Paşam TV konuğumuz Havar Yüce Hanım'dır. Kendisi uzman. Yapacakları işler var. Sülük, ondan sonra tedavi yapıyor. Şimdi kendinden bile duyalım.
Merhaba. Ben sülük ve hacamat dalında uzmanlık yapıyorum. Hasta tedavi ediyorum. Genelde gelen hastalarımız bu tedaviden sonra kendilerini çok iyi hissediyorlar. Arayıp teşekkür ediyorlar. Ve bazen genelde çevremizde insanlar bunu ilkel bir tedavi, ilkel bir yöntem olarak görüyorlar. Aslında değil. Tabii ki doktorlarımız da çok önemli. Doktora da gitmek gerekiyor. Doktorların yetişemediği yerde burada bu tedavilere biz başvuruyoruz yöntemine. Bu şekilde hastalar
Tedavi oluyor.
tedavi oluyor. İşimi severek yapıyorum. Hastalarımdan haber aldığım zaman daha çok seviniyorum. Tabii ki mutlu oluyorum. Yani günümüzde böyle
Güzel gelebilirsin.
İnsanlara şifa verdiğiniz için mutlu oluyorsunuz.
tabii ki şifa dağıttığım zaman o insanlar mutlu oluyor ve ben de onları duydukça daha çok işime sarılmaya başladım. Daha çok işimi seviyorum ve severek de yapıyorum.
Evet. Peki müşterilerine ne demek istiyorsunuz? Ne konuda olarak?
Memnuniyeti soruyor size. Memnuniyet.
Yani memnun olarak.
Memnuniyet.
Müşterilerim memnuniyeti hiçbir zaman bana bir şikayet gelmedi. Ve hepsi teşekkür ediyorlar. Aynı zamanda tabii ki müşterilerim hastanelere gitmişler, ameliyat oldukları oluyor. Olamadıkları yerde beni arıyorlar. Ameliyat olduktan sonra da ödem oluşuyor, iltihap oluşuyor. Bana geliyorlar ve o tedaviyi geri kalanı da ben <laughs> tedavi yapıyorum.
Yeriniz nerede peki?
Yerim Esenyalı'da.
Esenyurt'ta.
Evet.
Peki kaç tane hastanız var şu ana kadar tedavi ettiğiniz?
Şu ana kadar sayısını bilemiyorum.
Evet.
Tahminen söylüyorum.
Yani şu anki yani hastalarım diyebilirim şimdiye kadar 2000-3000'e yakın bir hastam olmuştur.
Hı hı.
Yani sadece İstanbul içinde değil, il dışında da gelenler oluyor.
Hı hı.
Tedavilerini yapıp gönderiyoruz.
Hı hı. Yani şöyle diyelim hastalara, isminiz neydi tekrar?
Efendim?
İsminiz neydi?
Türkan.
Türkanhanım. Türkanhanım, eğer muayenehanesine gelmek istiyorsanız Türkanhanım'ın muayenehanesinde gerçekten şifa bulacaksınız. Bunu size de kanıtlıyoruz. Gelin de görün kendiniz. Daha çok memnuniyet olacaksınız yani.
Paşam TV'ye konuk olduğu için biz teşekkür ediyoruz. Bir de kendini bir tanıtsın. Tanıttıktan sonra programımız bitiyor burada.
Peki sizin muayenehanenizin ismi ne olarak geçiyor?
Şifahane.
Şifahane.
Evet.
Evet, duydunuz sayın seyirciler. Eğer Maltepe'deydi değil mi?
Esenyalı.
Esenyalı'da, Şifahane Esenyalı'da bekliyoruz. Eğer tedavi görmek istiyorsanız Türkanhanım'ı sizlerle her zaman karşılayacaktır.
Her zaman için kapımız açık.
Teşekkürler ediyoruz.
Bu arada teşekkür ediyorum.
Rica ederiz.